Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Bugünkü videomuzun konusu bahçemizdeyiz. Güneş enerjisiyle elektriğimizi ürettiğimiz, şebeke elektriğimizin olmadığı bir yerdeyiz. Burada bir demir kesmemiz gerekecek. 3 kW'lık Sako marka bir akıllı inverter kullanıyorum. Şimdi merak ettiğim konu şu. Normalde 750 wattlık bir avuç taşlama makinesi kullanacağım bu işle. Ama bu yüke bindiğinde acaba benim inverterimi zorlayacak mı, zorlamayacak mı onu deneyeceğim. Ve bunu bu ekrandan da hep beraber izlemiş olacağız. Şimdi tabii bu 750 wattlık olduğu için çok fazla bir eminim ki sıkıntı çıkartmayacak ama bunun üzerine bir sonraki videomda bunun daha büyük spiral kesme taşı, daha büyük olanını deneyeceğim. Bakalım yüke bindiğinde nasıl bize bir güç çekecek, inverterimizi nasıl yüklenecek, nasıl yoracak mı, yormayacak mı hep beraber görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, az önceki videoda da gördük. Normal şartlarda boşta çalıştığında yaklaşık 450-500 watt bir güç çekti. Bu cihaz aslında 750 ama yüke binmediği için düşük bir watt çekti. Ama yüke bindiğinde gördük neredeyse iki katı bir güç çekmeye başladı. Yani yaklaşık 850, hatta bir ara 900'lerin de üstüne çıktı. Bu demek oluyor ki test yaparken bizim akıllı inverterimizden ne kadar güç çektiğini anlamak için mutlaka bir yüke bindirmek lazım ki cihazı ne kadar zorlayıp zorlamadığını bu şekilde anlayacağız. Bu cihaz bizi zorlamadı, anlaşıldı. Yani inverterimize çok rahat bir şekilde bunu kullandık ve işimizi de halletmiş olduk. Bir sonraki videomda da ben bunun bir büyüğünü, yani o 2000 watt olan, 2200 watt olan bu spiral kesme taşları var, büyükleri. Bir de onu deneyeceğim. Ben onu boşta denemiştim. Bir sıkıntı olmamıştı ama yüke bindiğinde bakalım 3 kW'lık bir akıllı inverter bize nasıl bir sonuç verecek, bunu göreceğiz. Bu arada şunu paylaşmak istiyorum. Güneşli bir havadayız. İlk 28 küsür volt göstermişti akülerimizi. Şu anki panellerden gelen voltajla beraber öyle yüksek bir şey gösteriyor. Ama normal şartlarda akülerimin durumu çok iyi değil.
Orta sınıfında biraz daha altında olduğu için hemen 25'lere düştü. Normalde aküler biraz daha iyi durumda olsaydı o kadar düşmemesi gerekiyordu. Evet, konumuz buydu. Bunu paylaşmaya çalıştım sizlerle. İnşallah bir sonraki videomda da daha üst bir denemeyi yapacağım. Bakalım inverterimiz bu konuda bize nasıl bir sonuç verecek, hep beraber göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.